Merhaba arkadaşlar. Bugün ön göğüslüğü söküyorum. Bazı eksik yerlerini tamamlayacağım. Ve ön göğüslüğü komple bir temizliğe sokacağım. Vidaları kaybetmeyecek şekilde ayırın ki sonra sorun olmasın. Vidaları da çok eski ya. Sağ ol abi. Aşırı titiz olduğum için ön göğüsü de sökmek zorundayım. Çünkü yılların kiri birikmiş ve ısıtıcıyı açtığım zaman o kirler gelecek bana. Yani o şekilde üfleyecek. Yani sadece pandemi döneminden dolayı böyle temizlemek gerekmiyor. Normalde de aracın için temiz tutmamız gerekiyor. Çünkü aracı normal günlük yaşantımızda işe gidip gelmeye sadece kullanmayacağım ben. Sürekli bütün zamanımı aracın içinde geçireceğim için bu şekilde temizleme yapıyorum. Arka tarafları temizledim. İşte sadece ön göğüslük kaldı. Bilmiyorum. Okudum mu okumadım bilmiyorum anne. Okey. Bilmiyorum, belki de okunmuştur. Bilmiyorum anne, okudum okumadım. Sağ ol abi.
Ön göğsünü sökmek için 4 tane vida söktüm. İşte sadece bunu tekrar takabilmek var yerine. Arabayı yavaştan yani toplayacağım ama böyle temiz bir şekilde toplayacağım. Sıfırdan toplamış gibisinden. Neyse. Şu an göğüslük gelir mi? Gelmez. Buradan da bir vidası var. Vida da burada var. Şu an içeride ışık olsaydı çok fena olmazdı. Işık çok iş var şu an. Ve göğüslüğü de eve götürüp temizlemem gerekiyor. Yani yıkacağım banyoda. O yüzden uzun iş var. İşim uzun. Göğüslüğü sökme dediler. Ne? Okunuyor anne. Duymuyor musun? İşte böyle bir annem var. Ezan okunduğu halde bana soruyor. Bunu yaparız. Neyse. Yardım edecek bir şey var mı?
Eyvallah bitti.
Bu şekilde şimdi video sonuna erecek. Çünkü hafıza kartım yetersiz kalacak. Görüşmek üzere. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde video atarım. Merhaba arkadaşlar. Ön göğüslüğü söktüm. Sökmeyi becerdim. Birazcık karanlıkta zor oldu ama söktüm. Bugün şeye getirdim. Banyoya getirdim. Banyoda ön göğsüm süslüğü ve malzemelerini temizleyeceğim. Deterjanlı suyla. Sonra da yarın da arabayı temizleyeceğim. Arabanın içini temizleyeceğim.
Arabanın içini temizledikten sonra tekrar yerine takacağım. Takarken yardım alabilirim. Göğüslüğü takmadan önce eski kabloları yenilemek istiyorum. O da nasıl desem yani eski kullanılmış kablolar, böyle yıpranmış kabloları yenileriyle değiştireceğim. Biraz daha deterjan koyayım. Tamamdır. Yani kimse kusura bakmasın. Kimse pis bir yerde oturup yemeğini yemez. Ben de pis bir yerde yatamam. Pis bir yerde yemek yiyemem. Vesaire vesaire. O yüzden temiz olsun, öz olsun. Şu an evdeyim. Boş olduğumdan dolayı böyle bir şeyler yapabiliyorum aracın içinde. Çalışmıyorum şu an. İnternetimde düzgün harcamadım. Ki iş başvurusu falan yapabileyim.
Al işte. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dün akşam aracın çoğu parçasını söktüm. Çoğu parçası dedim. Ön göğsü söktüm. Vidaları falan ikinci koltukta duruyor. Aracın kablolarına bir şekilde düzen vermem gerekiyor. Şurayı da komple bir temizlemem gerekiyor. Şu an çok gözüküyor mu bilmiyorum. Çok fazla toz ve kir mevcut. Örümcek ağı dolmuş hatta. Yani anlayabildiğim kadarıyla yani ne yapacağım? Sökeceğim, temizleyeceğim, boyayacağım. Takarken de işte kabloların yerlerini karıştırmak istemiyorum. Neyin nereye gidiyor onları falan şey yapmak istemiyorum. O yüzden birazcık şey var. Yani kafamda soru işareti var. Çok fazla yani arabadan, kaportadan falan anlıyorum da çok fazla elektrik tesisatından anlamıyorum. Ve burası da harman corman gördüğünüz gibi. Yani şu kablolar falan çok pis, çok kirli. Bu şekilde şey yapmam gerekiyor. Sökmem gerekiyor. Sonra temizleyip tekrar takabildiğim şekilde takmam gerekiyor. Ama işte dediğim gibi kablolar çok fazla olduğu için birazcık tereddütte kaldım. Bugün cuma. Hayırlı cumalarınız olsun bu arada. Aman düşmesin, düşmesin. Ahtapot sen niye düşüyorsun? Ahtapot. Ahtapotla tutturduğum için telefonu birazcık şey. Şu direksiyonu bir türlü çıkartamadım. Ona da birkaç video izlemem gerekiyor herhalde. Uğraştım uğraştım olmadı. Direksiyon çıksa zaten diğer şeyler kolay gibime geliyor. Onlara bakacağız işte. Şurayı komple bir toparlamam lazım. Yani elektrik tesisatı o kadar fazla ki nereden geçtiği bir şey değil. Küflenmiş. Bazı kablolar soyulmuş. O yüzden düzgün bir şey geçirmem gerekiyor.
Bu şekilde. Bunu sökemedim akşam. Bu da nasıl sökülür onu da pek bilmiyorum. Gaz göstergesi. Komple bir temizlenmesi gerekiyor buranın. Şöyle bir şey diyeyim. Elektrik piyasasının komple seti zaten burada. Bu komple burada zaten. Buradan elektrik geliyor şeye. Buradan kesikler, kırıklar bilmem neler var. Bu uydunun olduğu için bunu kesiyorum. Yani uydunun dediğim şey hoparlör vesaire şeyi olduğu için bunu buradan kesiyorum. Yani arabada müzik çalar vesaire kullanmayacağım. Kullanmayı da düşünmüyorum. Açacağım zaman telefondan açarım. İstediğimi dinlerim. Yani minimum aza ve öze indirmek istiyorum kabloları. Nasıl söylesem. Yani tertemiz olsun. Hangi kablonun ne işe yaradığını bilmek istiyorum. Şu kablo şuraya gidiyor, bu kablo buraya gidiyor. Çünkü yarın öbür gün bir sıkıntı yaşadığımı sürekli elektrikçiye gitmek istemiyorum. Bunlara para harcamak istemiyorum. Ön göğüslüğü çıkardım. Araba bildiğin bayağı bir genişledi. Onu fark ettim. Yani göğüslük bayağı yer kaplıyormuş gibi duruyor. Yani bir şoför tarafında göğüslük olsaymış, o tarafta göğüslük olmasa da olurmuş. Çünkü o tarafı kapsayan çok bir şey yok. Bu şekilde. Bu neyin kablosu? Bu 1, 2 göstergenin kablosu. Bunu bilmiyorum. Bu düğmenin kablosu. Şu neyin? Kopmuş zaten. Bu da ısıtıcının kablosu. Isıtıcı çalıştırıyor.
Kabloyu burada komple söktüm. Şöyle bunu burada temizleyeceğim. Ayıklayacağım. Yani yerlerine göre şey yapacağım. Bunu buraya koyuyorum. Bu birinci kablomuz. Bu kablo ne kablosu? İşte göstergeye bir de ısıtıcıya giden kablo. Başka bir kablo şeyi yok orada sanırsam, değil mi? Bakayım bir. Aynen. Şurada 2-3 tane kablo şeyi var ama onların ne işe yaradığını pek anlamış değilim. Çünkü bir yerden çıkarmadım akşam. Şu kablolar şeyin kablosu, göstergenin dediğim gibi. Şu ikisi şeyin. Bunların ne ait olduğunu bilmiyorum. Direksiyonu da kilitledik. Anahtar buradaydı. Ben nereye koydum anahtarı? Oturduğum yere koymuş. Oturduğum yerdeymiş. Bu şekilde. Kablo buradan diğer tarafa gidiyor. Burada amacım şu an sadece temizlik yapmak. Başka bir amacım yok şu an. Elektrik bandı gidip almam lazım. Aynen. Cüzdanı da evde unuttum. Bir elektrik bandı alacağım. Bir de yeni kablo alsam mı? Bunları duruma göre bakacağız. Yeni kablo alacağım almayacağım. Onları duruma göre bakacağım. Şimdi bir elektrik bandı lazım şu an. Ha, çelik beko. Kapışmıyor.
Şu an duraklatıyorum videoyu. Hatta kapatıyorum şu an. Daha sonra yeni bir videoyla başlayacağım. Videoda fotoğraf falan vesaire arasına koymak istiyorum ama fotoğraf düzenleyiciyi bilmediğim için, yani video düzenleyiciyi bilmediğim için pek yapamıyorum. Bunun için kusura bakmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Bugün yarın yine yükleyeceğim. Hayırlı cumalar tekrardan. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi iç tarafı söktüm. Kaloriferi de söktüm. Kaloriferi kullanmamaya karar verdim. Bu şekilde yıkacağım. Şu şekilde görüyorsunuzdur. Birkaç tane şey sökemedim. Onları poşetle bağladım. Bu şekilde arabanın ön tarafı bu şekilde. Küçük araba zaten. Kabloları da çok fazla yok. İşte elektrik kabloları falan var. Bu şekilde şimdi yıkacağım burayı. Sonra boyayacağım. Sonra elektrik tesisatını yeni çekeceğim. Görüşmek üzere.